Merhaba arkadaşlar. Hepinizin bildiği gibi Pepsi Coca-Cola'nın yanında biraz düşük kaldığı için bu da kendi gelirlerini arttırmak için güncel güzel oyunlarla anlaşmalar yaptı. Bu anlaşmalardan biri de oyun içi destek adminlerinin de sevdiği League of Legends oyununda kodlar XP ve X takviyesi, daha doğrusu pardon, IP ve X takviyesi. Arkadaşlar, büyük marketlerden veya herhangi bir marketten Pepsi alıyorsunuz. Kutu kola tarzı bir şey fark etmiyor. Kutularda o tırtıklı yerin, yani o açma yerinin arkasında yazar. Normal şişelerde ise kapakta yazar. Kodu alıyoruz. Hemen Facebook. Bir dakika arkadaşlar. Evet. Facebook.com/PepsiTürkiye. Ya arama motorun, Facebook'un arama motorundan da girebilirsiniz. Gördüğünüz gibi Pepsi'nin sayfası. Beğenirseniz artık gelmesi lazım. Ya beğenin artık, hak geçmesin. Bakın birçok şey var. Neyse, reklamı bırakarak hemen devam edelim. Gördüğünüz gibi Riot Games yazıyor. Tıklıyoruz. Aslında bu da bir uygulamadır. İki çeşit takviye alabiliyorsunuz. XP ve IP. IP için iki tane kod girmeniz gerekiyor. XP diyelim. Ben öylesine atıyorum. Evet arkadaşlar, katılmak hediye kodunu al diyorsunuz. Bu şimdi zaten hatalı olduğu için böyle devam edecek. Bu eğer hani siz kendi normal kodunuzu girdiğiniz zaman o kendinize Riot kodu verecek size. O Riot kodunu da hemen oyuna gireyim. Evet arkadaşlar, oyuna girdiğimiz zaman, pardon, mağaza bölümüne tıklayarak mağazayı gözetmek için tıklayın yazıyor. Buradan kodlar bölümüne giriyorsunuz. Ve buraya size verilen kodu tıklayıp gönder diyorsunuz ve hediyeniz aktif oluyor. Unutmayın, IP takviyesi için iki tane Pepsi kodu kullanmanız gerekir. XP için ise bir tane. Oyunçidestek.com. Saygılar diler. İyi günler.